Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doodieman oynayacağız. Arkadaşlar Doodieman boktan bir oyun. Yani boktan oynarken e, tam bokla alakalı bir oyun. Normal kötü oyun dem- demiyorum. Şöyle başlayalım. Bir diye, diye tıklayalım. Arkadaşlar burada yedi abone olduk. Güzel. Şöyle iki. Ne yapacak?
Doodieman!
Bu ne lan? Abi cidden oyun çok şey ya. Bir şey yap.
Doodieman!
Abi. Şöyle buna tıklayalım. ikiye tıklamıştım. beş. Arkadaşlar bu kısa bir video. Şöyle altıya bakalım. Oyun cidden çok boktan ya. Bokla alakalı yani. Şuna bak. Şöyle sekiz. Abi dur. Ben bir daha bakacağım. Trambolin koyayım. Tövbe. Abi. Malca bu oyun. Saçma. Şöyle bir daha bakalım. Adam hayata sıçmak üzerine doğmuş resmen. Bu ne lan? Allah'ım. Ebenin. Tövbe tövbe. Anlamadım aslında. Ha, hepsini aynısını yapıyor. Sen de koyacağız.
Doodieman!
Keçine bok. Abi çok saçma. Cidden evet, çok saçma. Arkadaşlar orada bir tane de yıldız vardı. Yıldızı merak ettim, ona tıklayacağım. Bu ne? Hepsi birleşti. He şey. Yeni oyun mu bu? Değişikmiş galiba.
Arkadaşlar bunlar fazlalaştıkça e, fazla olacakmış. Böyle yirmi dört tane falan değişecekmiş. Bunlar olacakmış yani. Her neyse arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Ee, biliyorum kısa bir video oldu. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.